Herkese merhaba. Bugün sizlere patili dostlarımız için haftada bir tabak yedirmeniz gereken yaş mamaya taş çıkartacak kadar bayıla bayıla severek yiyecekleri şahane bir tarifle geldim. Detayları video sonunda konuşuruz. Şimdi hızlı bir şekilde hemen yapımına geçelim. Orta boyutta bir sos tavasında yapıyorum ben genelde, malzemeler kaynasın, rahat pişsin diye. Ocağımızın üzerine tavamızı alalım. İçerisine 2 dolu su bardağı çeşme suyumuzu ekleyelim. Küçük boyutta bir tane patatesi soyalım, yıkayalım, küp küp doğrayalım, suyun içerisine ekleyelim. Tavuk miktarı tamamen size bağlı. Ben bu şekilde gördüğünüz gibi 6-7 parça bıçakla kestim, onu da ekledim. Ve son malzeme bir tane yumurtamızı haşlayalım. 8 dakika normal süreçte haşlanma sürecidir zaten. Sanki kendimize yapıyormuşuz gibi, kahvaltıya hazırlıyormuşuz gibi. 8 dakika yumurtamızı haşlayalım. Ama tavuk ve patates geç piştiği için 20 dakika haşlıyoruz. Şu anda 8 dakika doldu. Yumurtamızı ocaktan alalım. Fakat patates ve tavuğumuzun tam olarak yumuşaması gerekiyor. Bu yüzden rahat ezilmesi için, püre olması için bir süre daha pişecek. 20 dakikayı dolduralım. Bu süreç patatesin cinsine göre değişir. Çatalla ezin arkadaşlar. Eziliyorsa pişmiş demektir. 20 dakika doldu. Patates ve tavuk haşlandı. Ezmek için farklı bir kaba alalım. Pişirdiğiniz kap eğer çelikse, ezmek için uygunsa o kap içerisinde ezebilirsiniz. Ama ben çizileceği için mecburen farklı kaba aldım. Suyunu da dökmüyoruz. O bir kenarda beklesin. Yumurtamızı da soyduktan sonra pıt diye içerisine atalım ve kedimizin rahat yiyeceği şekilde sadece çatal yardımıyla ezelim, püre haline getirelim. Benim kızım çiğnemeyi çok seviyor, o yüzden çok fazla ezmedim. Siz daha fazla da ezebilirsiniz. Yumurtayı da patates gibi aynı şekilde ezelim. Tavuk yumuşacık olmuş, eziliyor ama ezilmiyorsa eğer siz iki parmağınızla didikleyebilirsiniz. Kıyamam, onlar da aynı bizim gibi boğazları kuruyor yemek yeme aşamasında. Kuru olursa yemekte zorlanabilirler. Bu yüzden tavuk suyunu hiçbir şekilde ziyan etmiyoruz. Her canlıda olduğu gibi çok büyük nimet biliyorsunuz. O yüzden onu da içerisine ekleyip birkaç tur karıştıralım. Besleyici, doyurucu, bağırsak dostu tam bir ana öğün kediler için protein deposu bir mama arkadaşlar. İçiniz rahat yapabilirsiniz. Yaş mama almayın, bana dua edeceksiniz. Bakın sütlaç şu an sabırla bekliyor. Herkes kedisinin ne kadar yediğini bilir. Bu yüzden yiyebileceği kadar mama kabına dolduralım. Geriye kalanı akşam verirsiniz. Ben öyle yapıyorum en azından. Buzdolabı poşetine sarın ki bekleme aşamasında kurumasın. Akşam yer. Tezgaha çıkmasına çok zor izin veririm ben ama şu an size göstermek için çektim. İnanın zor zapt ediyorum. Arkadaşlar yaş mama içerisindeki Çin tuzu nedeniyle ileride çok çok ciddi böbrek sıkıntılarına, kalıcı hasarlara neden oluyor. Bunlar bizim evlatlarımız, çocuklarımız, yani hayvan gibi görmüyorum ben kızımı en azından. O benim çocuğum. Bu yüzden hastalık sorunları asla yaşasın istemiyorum. Bunu yıllardır yapıyordum. Böyle bir kanal açtım dedim madem bu tarifte burada dursun, herkese fayda sağlamak amaçlı. Her zaman doğal beslenmekten yana olun. Kaliteli bir kuru mama sonrasında kesinlikle haftada bir, 10 günde bir bu yaş mama yerine geçebilecek şahane mama tarifimi yapın.
İshali kesiyor, bağırsak düzeni sağlıyor, tüy dökümünü azaltıyor, sağlıklı göz, diş, tırnak ve daha ben size ne sayayım şu an. Özel olarak böyle pişirmenize de gerek yok. Kahvaltıdan artan yumurtayı değerlendirdiğim zamanlar oluyor. Patates haşladığım zaman 2 kaşık kenara ayırıyorum. Tavuk haşladığım zaman hemen içerisine birkaç parça didikliyorum. Böyle pratik olarak hemen üretip yapın, yesin canlarımız. Evdeki can sayınıza göre bu verdiğim ölçüyü artırarak yapabilirsiniz. Kızımın bakımı, beslenmesi gibi öğrenmek istediğiniz bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız eğer yorumlar kısmından bunu yazarak belirtebilirsiniz. Önce bal gözlü kızıma, sonra tüm paticanlara afiyet olsun.